Diyarbakır'da hem ev ekonomisine katkı sağlamak hem de kentteki kadınlara dokunmak için arayış içerisine giren Özlem Can, 15 yıldır Kulp ilçesinden temin ettiği ipek kozasını işleyip dekoratif ürün haline getiriyor. Kadın kursiyerlerle birlikte üretilen ürünler Türkiye'de birçok şehrin evini süslüyor. Açtığı sanat atölyesinde işlediği ürünlerin tamamen doğal olduğunu söyleyen eğitmen Özlem Can, ipek kozasını şekillendirdikten sonra organik boyalarla renklendirdiklerini belirtti.
15 yıldır eğitmenlik yapıyorum. Ayrıca kendime sanat atölyesi açtım. Türkiye'nin %60 ipek koza yetiştiriciliği Diyarbakır'ın Kulp ilçesinde yetiştiriliyor. Ben de orada yetiştirilen kozalardan, ipek kozasından dekoratif el sanatları yapıyorum. 15 yıldır bunun eğitmenliğini yapmaktayım. Atölyemizde her türlü dekoratif el sanatlarını yapma becerisine sahibiz. Kursiyerler evlerini dekore edebilecekleri ürünler, iş yerlerine satabilecekleri dekore edebileceği ürünler, gelinlerde kullanılabilecek dekoratif ürünler, çocuk aksesuarında kullanılabilecek ürünleri hepsini yapmaktayız.
Son 3 aydır sevgili Özlem Hoca'nın yanına geliyoruz. Burada dekoratif el sanatları üzerine çalışmalar yapıyoruz. Kozalarla ürün ortaya çıkarıyoruz. Evet, çok iyi geliyor. Hem zamanı verimli kullanabiliyoruz hem de ruh sağlığı açısından bizlere iyi geliyor. Hem de sonuç itibariyle ortaya ürün çıkarmış oluyoruz.